i Muhsin Bey! Hoş geldiniz, geçmiş olsun. Sağ olun madam, nasılsınız? İyi değil. Evimizi yıkorlar. Burayı da tamam. mı? Her yeri. Bütün beyoğlunu yıkorlar. Ben Paris'e gidiyorum. Ama bütün hatıralarım burada kalacak. Evin her köşesinde. Şimdi hepsi yok olacak. Hepsi. Ulan Ali Nazik şu evin haline bak Pis herif Gitti o çocuk şeyle birlikte O pavyoncu kadınla birlikte gittiler Sevda mıdır nedir Hani çocuğu var ya Çiçekler ölmüş Hepsi Eskiden bir yer ayarlardın Güneşi ise yerinde sevdiyse ne biçim açardı Şimdi güneş aynı, ışık aynı, yer aynı suni gübre istiyorlar. Bir iki gram potas koyunca bir coşuyor namussuzlar. Ama sonra ölüyorlar. Allah'a ısmarladık madem. Eşyalarımı satın. Borcumu karşılar sanırım. Plaklarımı da satın. Alıcı çıkarsa tabii. Yoksa atın gitsin. Evet öyle olsun. Evet. Peki sen nasıl istersen. Oldu şeker. Sonra ararım. Geçmiş olsun Musin. Hoş geldin. Hoş geldin Musin. Sıra bakma abi. gelemedim. Bak sana ne getirdim. Bir bahse girmiştik değil mi? Kazandım işte. Ama duydum ki Ali Nazi'yi almışsın. Ee, Osman'ı transfer etmişsin. Sevda Hanım'ı almışsın. Ee, Hani ben kazanmıştım? Peki. Hepsini sana bıraktım. Haklısın. Ben bu işi beceremiyorum. Bunlar benden çok sana layık. Şakir. Ha. Sevgilini ben ayartmadım, inan. Elimi bile sürmedim. Geldiği gibi gitti. <laughs> Çekmediğim dertler çile kalmadı. Feryatsız gündüzüm gecem olmadı. Çekmediğim dertler çile kalmadı. Feryatsız gündüzüm gecem olmadı. Ağlamadık sokak köşe kalmadı. Yalnızım dostlarım yalnızım yalnız. Ağlamadım sokak köşe kalmadı. Yalnızım dostlarım yalnızım yalnız. Yay! <laughs> bir şey dediler mi? Eklesin dediler. Yeni program. Pezevenk Şakir aldattı beni. İşin doğrusu konsumasyona çıkmazsan sahne yok. Beni konsumasyona çıkaramazsın. O karga gibi sesinde başka ne iş yaparsın ki? Hayvan herif şimdi karga mı oldum? Siktir kitapsız! Hoş Sen, Buyur. Seni dinlemeye geldim. Nasıl lan? Beğendin mi? Arabeske başlamış. Ha? İstiler. Türkiye arabes karışık. İbrahim gibi. Hay azını öpem. İbrahim gibi ha. Nota ne oldu? solfeş? Boş verdik. Böyle idare edik be hacamı. Biz geçen mi? bok herif. Bir daha bu kadına dokunma, gebertirim seni. Bu çocuğa yazık değil mi Sevda Hanım? Ağam, kusura bakma, kendimi kurtarmam lazım گورتاردن برار Biz de gelelim mi? Kafandan o şeyi çıkar öyle. Hayret çalıştı.